Evet, Ümit Özdağ. Türkiye'de sayılan on milyonu aşan sığınmacılar ve kaçaklar sorunu çözülmeden hiçbir sorun çözülemez. Aksini söyleyenler Türk milletine yalan söylüyorlar. Bu sorunu çözüldükten sonra Türkiye'yi her alanda kalkındıracak zafer kadromuzu tanımak ister misiniz diye, biliyorsunuz Zafer Partisi'ne yönetilen en büyük eleştirilerden birisiydi ki yüzde yüz de haklı bir eleştiriydi bence. Kadroların yetersiz oluşu. Ee, bununla alakalı bir video atmış. Halit bugün zor abi ya filmim. Gülis teşekkür ederim desteği için. Bunun YouTube'da hali var mı peki? Buradan hızlandıramıyoruz çünkü.
Değerli yurttaşlarım, Zafer Partisi kurulalı on ay oldu ve on ay önce Türkiye'de yüz yirmi tane parti var. Bir partiye daha ne gerek var diyenlerin şimdi hepsi sus pus ve Zafer Partisi'nin yaptığı açıklamaları inceliyor ve topluma getirdiği önerileri daha sonra kendi önerileriymiş gibi paylaşmak durumunda kalıyorlar. Şimdi görüyoruz ki iktidar ve sarı muhalefette köy okullarını açmaya karar vermiş. Altılı Masa'nın da devlet planlama teşkilatı kuracağını duyuyoruz. Ne güzel. Demek ki bizden öğrenecekleri çok şey var. Tabii Türkiye'nin hiç şüphesiz en önemli meselesi olan ve sayıları artık on milyonu geçen, Türkiye'nin geleceğini karartan, bugünün yaşadığımız ekonomik krizin derinleşmesinde önemli bir rol oynayan sığınmacılar meselesi de Zafer Partisi kurulana kadar ne iktidarın ne sarı muhalefetin gündeminde yoktu. Zafer Partisi Türkiye'nin gündemine ve iktidarın ve sarı muhalefetin de gündemine sığınmacılar meselesinin gelmesini sağladı. Tabii e, Zafer Partisi'ne ırkçı diye saldıranlar, yabancı düşmanı diye saldıranlar bizden almış oldukları cevap ve Türk halkı değerinde yapmış oldukları suçlamanın bir değer bulmadığını, bir karşılık bulmadığını görünce yine değersiz bir eleştiri getirmeye başladı. Zafer Partisi sığınmacılar meselesi dışında bir şey söylemiyormuş. Zafer Partisi bir tek adam partisiymiş. Çok değerli yurttaşlar.
Valla bunun değersiz bir eleştiri olduğu konusunda hemfikir değilim. Kesinlikle katılmıyorum. Çünkü dışarıdan baktığınız zaman Zafer Partisi'yle, yani Zafer Partisi'nde kim öne çıkıyor? Ya da Zafer Partisi'nden ikinci bir isim diye baktığında yani Ümit Özdağ. Bir iki kişi daha biliyorum. Onları da işte benim takip ettiğim bazı e, Zafer Partisi'ni destekleyen arkadaşlar, ulan bunlar Fethullah'la alakalı iyi şeyler söylemiş diyerekten partisinden istifasını isteyen, istenen insanlar. Yani bir de onları biliyorum.
Biz Cumhuriyet'in kuruluş felsefesi ve ilkeleri doğrultusunda ülkemizi A'dan Z'ye devlette, bürokraside, güvenlik bürokrasisinde, eğitimde, ekonomide yeniden inşa edecek bir program ve kadroyla yola çıktık. yüz doksan yedi ana maddeden oluşan büyük bir yeniden yapılanma programını uygulayacağız. Ve bu programı yaşama geçirecek olan güçlü bir kadromuz var. Ancak bize yönelik nasıl büyük bir medya ambargosu olduğunu görüyorsunuz. Toplumda zerre kadar karşılığı olmayan siyasetçilere televizyonlarda saatlerce yer verilirken Zafer Partisi'nin kadroları televizyonlara çıkarılmıyor. Kendisini anlatmasına ve projelerini anlatmasına imkan sağlanmıyor, izin verilmek istenmiyor. Biz kendimizi ancak şimdi benim çalıştığım gibi sosyal medya üzerinden anlatmaya çalışıyoruz. Bundan sonra da böyle devam edeceğiz. Israrla ve kararlılıkla. Onun için öncelikle sığınmacılar meselesini ön plana çektik ve bu sorun çözülmeden Türkiye'nin diğer sorunlarını çözmesinin mümkün olmadığı gerçeğinden hareket ettik. Doğrusu da bu. Türkiye iki ayağına da onar kiloluk demir bağlanmış bir yüzücüye benziyor. Böyle bir yüzücünün suda kulaç atarak ilerlemesi mümkün değil. Ancak bir süre kendisini suyun üstünde tutabilmek için çabalar, bir süre sonra da o demirler onu aşağı çeker. İşte on milyon sığınmacı da Türkiye için bunu ifade ediyor. Türkiye'yi aşağıya çekiyorlar. Şu anda suyun üzerinde kendimizi tutabilmek için son çabamızı harcıyoruz. Biz sığınmacılar meselesine bir çözüm önererek ve bu çözümün de şöyle veya böyle gerekirse zorla gidecekler, bu bizim ana programımız diyerek Türk halkına, umutsuzluğa düşmüş Türk halkına, bilinçli bir şekilde çaresizlik aşılanan Türk halkına bu sorundan kurtulma umudunu verdik. Kendimizi bu konuda sosyal medya üzerinden her platformda binlerce kez tekrarlayarak ifade ettik. Ne yapmamızı bekliyorlardı? Televizyonlarımız vardı da, gazetelerimiz vardı da, bütün projelerimizi eş zamanlı olarak anlatma imkanımız vardı da biz mi tercih etmedik bunu? Bakın şimdi tarımla ilgili projelerimizi izah etmeye başlıyoruz. Bunu başka projeler izleyecek. Ekonomi başta olmak üzere. İstanbul üç sıfır projemizi anlatacağız. Ama bugüne kadar gündeme getirdiğimiz ve bundan sonra da gündeme getirmeye devam edeceğimiz sığınmacı ve kaçaklarla ilgili politikalarımız Türkiye'nin diğer sorunlarının çözülebilmesi için de muhakkak ama muhakkak çözülmesi gereken politika.
Rabia Vural teşekkür ederim desteğin için Rabia, eyvallah.
Sığınmacılar meselesini çözmeden Türkiye'nin hiçbir meselesini çözemezsiniz. Sığınmacılar kalacak ve biz bu sorunları çözeceğiz diyenler bilin ki Türkiye'ye yalan söylüyor. Türk milletine yalan söylüyor. Bugün sayıları on milyon. Sadece Suriyelilerin sayısı on sekiz sene içerisinde yirmi milyon aşıyor. Peki siz bu insanlara iş bulup, bu insanlara eğitim için kaynak ayırıp Türk milletinin sorunlarını nasıl çözersiniz? Türkiye zaten sermaye fakiri bir ülke. Niye bu millete böyle yalan söylüyorsunuz? İşte biz bu yalanları deşifre etmiş partiyiz. Muhakkak önümüzdeki günlerde Zafer Partisi'nin kadrolarını da tanıyacaksınız. Bizim kadrolarımız zengin, güçlü ve ama milli ve üniter devlet için mücadelede kararlı kadrolar. Makam için değil, vatan için mücadele eden insanlar. Hemen sizinle paylaşayım bir ikisini.
Profesör Doktor Şükrü Sina Gürel, Türk Akademisi'nin dış politika alanında en önde gelen isimlerinden bir tanesi. Eski Devlet Bakanı ve Dışişleri Bakanlığı yapmış bir siyasetçi ve Ecevit gibi deneyimli bir başbakanla yıllarca birlikte çalışmış bir siyasetçi. Keza yine kadromuz içerisinde iktisatta, kalkınma iktisadında önde gelen akademisyenlerden birisi olan Profesör Doktor Mehmet Alagöz. Hem iyi bir özelleştirme bürokratı, dünyada deneyim sahibi, değişik ülkelerde çalışmış, hem akademisyen, hem iş insanı olan Doktor Aslan Yaman. Emekli Kurmay Albay ve aynı zamanda strateji doktoru olan Doktor Fikret Bayır ve eski şeker fabrikaları Genel Müdürü, İstatistik Başkan Yardımcısı olan Sayın Seyit Yücel. Bu isimleri daha çok arttırabilirim.
Ya bu arada şimdi bunların üzerinden yorum yapmam mümkün değil. Çünkü hiçbirini bilmiyorum arkadaşlar. Ee, hani a bu iyi ya da a bu kötü deme şansına sahip değilim. Bir kısmı şimdi yan taraftan bakmaya çalışıyorum ama onu da söylemiş olayım.
Partimizin divanında olduğu gibi Genel Başkan Başdanışmanı olarak çalışan birçok saygın isim var. Mesela Profesör Doktor Faruk Şen, Avrupa ve özellikle Almanya konusunda Türk Akademisi'nde en önde gelen isimlerin başında geliyor. Avrupa Türklüğü'nün meselelerini en iyi bilen akademisyenlerden birisi. Özetle hem Zafer Partisi kadrolarına televizyonlarda ve basında ambargo koyacaksınız, hem de sonra kalkıp Ümit Özdağ dışında kim var diyeceksiniz. Evet, Ümit Özdağ dışında Zafer Partisi'nde Türkiye'yi Cumhuriyet'in kuruluş esasları üzerinde tekrar inşa edecek çok güçlü bir kadro var ve Zafer Partisi sağlam Atatürk çizgisinde Türk milliyetçisi, neoliberal politikalar yerine kalkınma ekonomisini
Ya ben şimdi şöyle yaş ortalaması üzerinden gidiyor. Tabii ki siyasetin gençleşmesi taraftarıyım. Lakin yaştan çok bu insanlar uluslararası alanda çalışmalar yapmışlar mı? Başarıları nelerdir? Ee, işte fikirleri nelerdir? Mesela ekonomi alanında daha devletçi bir yerde miler? Daha özgürlükçü bir yerde? Gerçi hani az çok tahmin edebiliyoruz. Lakin hani nere, ben fikirlerine ve bu alanlarda yapmış oldukları çalışmalara bakılması gerektiği taraftarıyım. Onun hakkında yorum yapabilmem için dediğim gibi isimleri bir oturup araştırmak gerekiyor. Çoğunun kitabı var. Şeyma Subaşı'nın da <laughs> kitabı var. Bu bir şey olmamalı bence. Değişken olmamalı <laughs> fikrin için. Yani çalışmalarına bakmamız gerekiyor.
koyan, üreten bir Türkiye için ve gerçekten serbest piyasa ekonomisinin kurulduğu, beşli çetelerin zengin edilmediği, kaliteli ve ucuz üreten her iş insanının önünün açıldığı bir ekonomik yapıyı oluşturmayı hedefleyen bir programa sahip, devleti liyakat ilkesi esasında tekrar kurumsal kimliğine kavuşturacak bir yaklaşımı temsil ediyor ve parlamenter demokrasiye, hukuk devletine dönüşü temsil ediyor.
Yani onun dışında çünkü hani iyi ya da kötü ne desek yalan olur.
Türk milletine elinden alınan ve bir aile şirketine dönüştürülen Türk devletini de geri vermeyi vaat ediyor. Değerli yurttaşlarım, önümüzdeki seçim Türkiye için bir referandum niteliği taşıyacak. Bir tarafta size gönüllü yollayacağız, onlara orada ev inşa edeceğiz, iş yerleri açacağız diye yalan söyleyen, aslında bunların Türkiye'de kalmasının zeminini oluşturan partiler var. Çünkü kimse gönüllü gitmez. Diğer tarafta da neoliberal politikaları çöpe atmış, tekrar üreten bir Türkiye'de devletin kurumsal kimliğini Türk devleti olarak tekrar kazandığı bir Türkiye'de sığınmacı ve kaçaklar geri
Ya özellikle bu gönüllü gitme meselesinde falan daha önce defalarca sorduğumuz ve fikirlerimi söylediğimiz için tekrar üstünden geçmiyorum. Yani yirmi kere konuştuk belki yayınlarda, videoları da duruyordur agalar.
dönecekler diyen, yenilerinin gelmesini de yüzde yüz engelleyeceğiz diyen bir Zafer Partisi var.
Suriyeli meselesi hakkında bakabilirsiniz.
Bu referandumda siz bu iki parti arasında seçim yapacaksınız. Sığınmacılar kalsın, yenileri de gelsin diyorsanız hangi partiye seçerseniz seçin. Ama gitsinler ve yenileri gelmesin diyorsanız oy vereceğiniz bir tek Zafer Partisi var.
Ya mesela bu konu hakkında bu konu nasıl çözüme ulaşabilir biliyor musun?
Hepinizi
Şöyle bir çıkmaza giriyoruz. Zafer Partisi sığınmacı konusunda çok daha agresif bir tavır sergiliyor. Ee, diğerleri daha böyle hani gündemine daha ekonomiyi, işte yönetim tarzını işte vesaire almış partiler görüyoruz. Onlar diyor ki abi biz göndereceğiz şöyle şöyle şöyle. Zafer Partisi diyor ki göndermeyecekler. Keşke yani şey liderleri, siyasi parti liderleri ve hepsi yani atıyorum yüzde birin üzerinde oy alan ya da işte bir buçuk artık her neyse onu programı yapanlar belirleyecek. Bir televizyon programı yapsalar artık Erdoğan gelmiyor. Tam bırak Erdoğan gelmesin. AK Parti'den kimse gelmiyor mu? Bırak gelmesin kardeşim. C H P, İYİ Parti, Gelecek, Deva, işte Ümit Özdağ, işte Yeniden Refah, şu bu falan filan hepsi. Böyle bir program ayarlansa belki dört saat, belki beş saat ki daha önceden Türkiye'de de yapılan şeyler bunlar. Bütün dünyada yapılan şeyler. Bir program yapılsa, toparlansalar, belirli konu başlıkları olsa. Mesela Suriyeliler ya da işte Afganlar, şunlar, ya Afganlar konuşmaya gerek yok. Onlar zaten hukuki olarak gitmek zorundalar da hani Suriyeliler meselesi hakkında. Siz ne yapmayı düşünüyorsunuz? Mesela orada da işte birbirinin birinin birine itirazı olur. O da kendini açıklar. Bizi deriz ki evet şu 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 şekilde yapacakmış. Bak orada şöyle de cevap verdi. İşte bu X'in suçlaması boşa düştü. Y haklıymış. Y şunu dedi, Z böyleymiş. Yoksa mesele şuna dönüyor. Bir siyasetçi ötekine bir şey diyor. Öteki işte bilmem ne arşivden şunu çıkarıyor. Aa bak şurada şu denilmiş diye. O ona beş sene öncesinden bunu çıkarıyor ama burada da bunu denilmiş falan. Böyle ucu neredeyse hiçbir yere varmayan garip bir girdabın içerisine giriyoruz. Çıkın kardeşim.
Yani bizim çok muhtemel hani gücümüz yetmez <laughs> bütün siyasi parti liderlerini toplayalım da baba gibi medya şirketleri var yani. Milyon dolarlık yatırımlarınız var. Milyon dolarlık şeyleriniz var. İş yerleriniz var. E, network'ünüz de var. E, elinizi bir taşın altına koyun, yapıverin böyle bir şey.
Sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Muhalefet. Ya ben şunu daha önce söyledim, yine söylüyorum. Bir işte muhalefette kimse göndermeyecek demiş. Muhalefetin sığınmacılar konusunda adım atmama gibi bir lüksü yok arkadaşlar. Başa geldiği andan itibaren. Muhalefet çünkü şöyle olur, hani diyelim ki de atmadı. İşte C H P geldi, İYİ Parti şu bu geldi ve bu konuda hiç adım atmadı. Ümit Özdağ'ın asıl oy kazanımının o zaman arttığını çok net bir şekilde görürüz. Bu yüzden işte muhalefet de artık tabii adımlar o zaman işte nasıl oluyor, nasıl bitiyor oturur görürüz. İyi mi, kötü mü, yeterli mi, yetersiz mi onu o zaman tartışabiliriz. Ee, asıl hani diyorlar ama Ümit Özdağ'ın oyu mu artıyor falan filan, şöyle mi oluyor, böyle mi oluyor? Nasıl arttığını o zaman görürüz. Bunu Avrupa'da da işte olan seçimlerde görebiliyoruz. Ben o yüzden ama sessiz kalacaklar, mültecilerin hepsi burada kalacak falan söylemleri çok doğru bulmuyorum. Onu söyleyeyim. Yani hepsi entegre edilecek falan filan hiç öyle bir şey olacağını düşünmüyorum dediğim gibi. <clears throat> Ha, benim için yeterli bir adım atarlar mı onu da bilmiyorum. Hani şey değil arkadaşlar hepsini gönderecekler içiniz müsterih olsun falan filan öyle bir şey de diyemem açıkçası. Çünkü baktığım zaman mesela şey e, açıklamaları benim için hala eksik. İşte işte güle oynaya davulla gidecekler. E, gitmeyene ne olacak? Hani diyelim ki var yedi milyon sekiz milyon. Hadi üç milyonu güle oynaya gitsin. Hadi dördü gitsin, o da senin güzel hatırına <laughs> gitsin yani. E geri kalan güle, hadi gitmedi güle oynaya. Mesela biz burada nasıl bir adım atacağız? Mesela bunun çok açık bir şekilde açıklanması lazım. Ee, ki kamuoyu içi rahat bir şekilde oy versin. Kamuoyu içi rahat bir şey, yani ona göre partisini belirlesin. Ona göre izleyeceği e, yolu belirlesin. Purple sarı muhalefeti savunurken izliyoruz hocam. Evet aynen öyle, sarı muhalefeti savunurken. Ya şey falan demem gerekiyor abi. Mancınıkla fırlatacağız değil mi? O zaman çok hoşuna gidecek muhtemelen herkesin ama gerçekçi değil arkadaşlar. Yüzleşin. Yani hepsinin gitmesini inanın bana yürekten istiyorum. Sınır kapılarını Suriyeliler kırdığı günden beri elimden geldikçe burada bas bas bağırmaya çalışıyorum. Yani bu mesele gündemde olmalı, bu mesele gündemde olmalı diye. Yani elimden bu geliyor, bunu yapabiliyorum. Ee, ama gerçekçi de olmamız lazım. Bizim Amerika ile masaya oturmamız lazım. Rusya ile masaya oturmamız lazım. Avrupa Birliği ile masaya oturmamız ve bir program oluşturmamız lazım. Yani mancınık he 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 falan deyip bu işin içinden çıkamayız. Eğer ülkemizi seviyorsak. Yani bunu halk için söylüyorum, bizim için.
Ben böyle düşünüyorum. Farklı düşünüyor olabiliriz ama yani, hani hoşuna gidecekse onu da diyeyim. Arkadaşlar mancınıkla göndereceğiz. <laughs> Göndermeme lüksleri olmaması gönderecekleri anlamına gelmiyor. Devamında söyledim ya zaten, hani hepsini de gönderecekler diyemiyorum. Gitmeleri gerekiyor. Yeni bir muhalefet geldi. Göndermedi mi? Baskı yapacağız. Biz halkız. Bugün nasıl bu iktidarı eleştiriyorsak o gün de onu eleştireceğiz. Yine mi? Hiç mi bir adım atmadı? O zaman oy vereceğimiz partiyi ona göre seçeceğiz arkadaşlar. Bu kadar basit. Hiçbiri bir ne Ümit Özdağ ne Kılıçdaroğlu ne Akşener benim babamın oğlu değil ya. Benim istediğim tek bir şey var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni güçlü bir ülke olarak görmek. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını refah içinde, barış içinde, huzur içinde yaşarken görmek. Ki bunların içinde ben de varım. Yani hem kendi iyiliğimi hem benim komşumun, sizin, kardeşimin, ülkede yaşayan insanların iyiliğini istiyorum. Bu kadar. Mancınık meselesi sosyal medyadaki şeylerden bahsediyorum işte üstad. Benim istediğimi seve seve yapmak zorunda, yapmazsa yapacak birini iktidara getiririz. Bunun bilincinde olmamız gerekiyor demiş. Bu her konu için geçerli. Yani mülteci meselesi, ya sığınmacı meselesi için de geçerli, ekonomi için de geçerli, eğitim için de geçerli, yargılamalar için de geçerli, hukuk için de geçerli.